Bitcoin'e logaritmik grafikte baktığımız zaman 2022'den beri süregelen şu yükselen trende yaptığı her temasın ardından güzel bir yükseliş yaptığını görebiliyoruz. Burada benim işaretlediklerimle beraber aslında şurada da birkaç fitil var. Hemen şurada da bir fitil daha görebiliriz. Bu yükselişlerin gerçekten güzel bir şekilde Bitcoin'i etkilediği aşikar ve şu anda da bu trende temas ediyor Bitcoin ve biraz daha yaklaşık bir 101 bin, 102 binlere kadar bir düşüş daha gelmesi çok muhtemel ama bununla birlikte de şurada işaretlediğim seviyeden güzel bir tepki alması da oldukça muhtemel ve Bitcoin'i yeni bir ATH'a en azından 130-140 binlerin üzerine sürüklemek için güzel bir veri olarak karşımızda arkadaşlar. Tek başına yeterli mi? Kesinlikle değil ama altın sürekli bir şekilde ATH tazelerken, dünyanın her yerinde ciddi bir altın FOMO'su devam ederken Bitcoin ve kripto paralarda bizleri neler bekliyor? Haydi gelin bu videoda bunları konuşalım. Evet, tekrardan selamlar, videoya hoş geldiniz. Bugün 16 Ekim Perşembe ve dediğim gibi bu videoda genel olarak piyasaları konuşacağız. Ve videoya başlarken arkadaşlar beğeni ve yorumlarınızın videoya inanılmaz ciddi desteği oluyor. Sizler beğeni bıraktıkça farklı izleyenlere de YouTube öneriyor. Çünkü bu beğeni ve yorum bırakmanız videoyu aslında sevdiğiniz, ilginiz çektiği anlamına geliyor. O yüzden algoritmaya destek olmak için lütfen bir beğeni ve yorum bırakmayı unutmayınız. Şimdi genel olarak piyasanın durumuna baktığımız zaman Bitcoin'in 108 bin dolara kadar sarktığını görüyoruz. Ethereum yine 4000 dolarlarda tutunamayarak 3880 dolarlarda seyrediyor. Onun yani bu diğer geri kalan majörlerde yine hani görece aslında güzel fiyatlardayız. Yani Solana düşmüş haliyle bile 190 dolar. BNB o kadar Binance sıkıntılarına, problemlerine rağmen hala 1100 doların üzerinde. Diğer birçok majörde sıkıntı yok ama altcoin'lerde gerçekten çok sıkıntı var. Hani burada ya birçok altcoin'de maalesef ya bir hafta önceki fiyata göre hala %40, %50 daha düşük seviyelerde olanlar var ve bizim de çoğunluk yatırımımızın altcoin'lerde olduğu bir senaryoda bayağı zararda olabiliyoruz. Yani tabii ki biraz longlarla, shortlarla ya vadeli taraftaki kazancımızla dengeleyebiliyoruz ama sadece dümdüz yatırım, altcoin yatırım yapan birisi için durum gerçekten pek iç açıcı değil arkadaşlar. Şimdi Bitcoin'in logaritmik grafiğini inceledik. Bir de normal logaritmik değil de şöyle normal grafiğimize bir bakalım ve aylıkta da değil günlükte bakalım. Biliyorsunuz dün Telegram'da bu grafiği paylaştım arkadaşlar. Şu şekilde. Telegram kanalımın da linki açıklamada mevcut. Mesajımı da yine bu şu an videoya koyarım. Şimdi burada Bu 110.000 seviyesi, bakın ince çizgi olan minör bir dirençti. Yani yine tutabilecek, fiyatı tutabilecek bir bölgeydi. Keza dün tuttu da zaten. Ancak tutamazsa da bu seviyeye, yani şu mor kutuyla işaretlediğim ve altı biraz daha kalın bir şekilde çizdiğim 107.400, 107.500'lere kadar bir düşüş bekliyordum arkadaşlar. Buradan da bir tepki, ardından tekrar 110.000'lere yükseliş, ardından 100.000'lere doğru bir düşüş bizi bekliyor olabilir arkadaşlar. Burada hemen şöyle çektiğim zaman bunu da ince çekelim. Çünkü bu da sadece hani şuradaki durumdan dolayı çektiğimiz bir şey ve aynı zamanda 100.000 dolar aslında psikolojik olarak da önemli, kritik bir seviye. Çünkü 100.000 dolarla 99.000 dolar arasında 1000 dolardan daha fazla bir fark var. Psikolojik olarak önemli bir destek bölgesi olacaktır. Keza şurada da atılan fitilin geldiği seviye 101-102 binde takılmış ve dediğim gibi Bitcoin'de şu an için beklentim bu şekilde arkadaşlar ama bu kısa vadeli bir beklenti. Orta uzun vadede Bitcoin'de yeni bir ATH beklentim hala devam etmekte. Total 2 grafiğine baktığımız zaman, yani Bitcoin harici piyasanın toplam değerine baktığımız zaman şuradaki kırmızı kutuyla işaretlediğim bölgenin kaybedilmemesi kritikti, ciddi önem arz ediyordu. Ancak 1.47 trilyon dolar seviyesinin şu anda zorlanmakta olduğunu görüyoruz. Bu da elbette bir tık problem teşkil etmekte. Ancak yani bunlardan da ziyade USDT dominansı, yani piyasadaki genel olarak stabil coinleri temsil eden USDT'nin dominansı kripto paraların fiyatlarını ciddi anlamda etkiliyor. Çünkü bir coin'i ya da bir ürünü alırken aslında dolar paritesinde alıyorsun. Yani bir coin'i aldığın zaman sen aslında dolar satmış oluyorsun. Ya da bir coin sattığın zaman sen dolar almış oluyorsun. Pariteyi bu şekilde incelediğimiz zaman USDT dominansının bu kadar yükselmesi direnç seviyesinde olmasından dolayı aslında şu an güzel bir durumdayız, güzel bir pozisyondayız. Dediğim gibi bu grafiği de Telegram kanalımda paylaşarak şunu belirtmiştim. USDT dominansı 1 dolar, 1 dolar değil tabii ki, 1 numaralı bölgeye geldiği zaman altcoin alımı için benim adıma güzel bir seviye olacaktır. Aynı şekilde 3 numaralı kutuya geldiği zaman da altcoin'lerden çıkış ya da kar alma için güzel bir fırsat olacaktır. 2 numaralı bölgede gördüğünüz üzere güzel bir şekilde çalıştı geçen günlerde ve bu şekilde takip ettiğimi söylemiştim. Şu anda da 1 numaralı kutunun olduğu yer, yani %5'lik USDT dominansı altcoin'lere giriş için güzel bir seviye olarak duruyor. %5,3'lere kadar, hani şuralara kadar bir yükseliş devam edebilir. Ancak bunun ardından Bitcoin'de, altcoin'lerde bir ufak toparlanma gelme ihtimali oldukça yüksek. Bitcoin dominansına bakıyoruz. Ne yazık ki şuradaki sıkışmanın ardından zaten o iğrenç gecede dominans da %63,5'lara kadar yükselmişti. Ardından düşse de hala şu yapının içerisinde seyrediyor ve bununla birlikte dominansın da %60'lara kadar tekrar çıkması oldukça yüksek bir ihtimal arkadaşlar. Others'a, yani Kripto para piyasasındaki, şöyle şunu bir silelim, bunu logaritmikte çizmiştik. Kripto para piyasasındaki ilk 10'da bulunan, market cap bakımından ilk 10'da bulunan altcoin'leri, kripto paraları çıkarttığımız zaman elimizde kalan toplam piyasa değeri arkadaşlar ve bunun da şu anda 253 milyar dolarda olduğunu görmekteyiz. Hemen şurada minör bir trend olduğunu zaten görebiliyoruz. Ancak bu yeterli mi? Tabii ki değil. En azından 360 milyar dolarlara kadar tekrardan bir hareket others için, yani genel olarak sepetimizde bulunan daha ufak çaplı altcoin'ler için bu hareket biraz da olsa can suyu olacaktır. Ama dediğim gibi genel manada şu anda biraz daha Bitcoin'in dominansını yükselterek yeni bir ATH, kendiyle birlikte Ethereum'u da yükseltmesi ve ardından diğer altcoin'lere para akışının yaşanması bekleniyor. Yani şu anda ben genel olarak bunu bekliyorum diyebilirim. Ethereum'a baktığımız zaman zaten uzun zamandır sürekli bir şekilde değindiğim, incelediğim grafik bu şekilde arkadaşlar. Ethereum'da şu anda yaklaşık 3800-3900 seviyelerindeyiz ve kırmızı okla belirttiğim şuraya çok net düşüşler beklediğimi zaten defalarca söyledim. Bu kırmızı yuvarlak çizerek belirttiğim bu seviyenin yaklaşık 5000 dolar seviyesinin 4780 seviyesinin kırılmasının kolay olmayacağını defalarca kez hem Twitter'da hem YouTube videolarımda paylaştım ki olmadı da. Gördüğünüz üzere 4 defa buraya çok net hareket gelmesine rağmen bu seviyeyi kıramadık çok da doğal bir şekilde. Ancak buraya tekrar aşağıdan alınan bu likidite sayesinde bu kadar fazla likidasyon, bu kadar fazla long short tasfiyesiyle birlikte piyasada ciddi bir yakıt oluştu. Özellikle yani Binance çok eleştiriliyor. Eleştirilmekte de kesinlikle herkesin haklı olduğunu düşünüyorum. Ama en nihayetinde piyasayı yukarı yönlü ittirmek için ellerindeki gücü kullanacaklarını da biliyorum. Çünkü piyasanın yükselişi en çok onların işine geliyor. O yüzden Ethereum'un son bir salınımın ardından artık 5000 doları da rahatlıkla kırabilecek güce ulaşabileceğine inanıyorum. Ethereum'da da genel beklentim bu şekilde arkadaşlar. Onun dışında piyasada genel olarak ciddi bir belirsizlik var. Yani birkaç hafta öncesinde nasıl ki herkes kesinlikle boğa gelecek, boğa şu zaman gelecek, bu zaman gelecek diye bir inanışa sahipse şu anda da tam tersi, ya herkeste ciddi bir korku, ciddi bir endişe hakim piyasaya, maalesef ciddi bir endişe salınmış durumda. Ben bunun da çok uzun sürmeyeceğine inanıyorum. Birkaç hafta en fazla, ardından Kasım ve Aralık aylarının altında yarattığı, altın için yarattığı bu hype'ı kripto paralara da geçeceğini düşünüyorum açıkçası. O yüzden benim genel beklentilerim bu şekilde. Dediğim gibi Telegram'da, Twitter'da aktif bir şekilde analizlerimi, beklentilerimi paylaşıyorum. Özel trade base'imizde yine kendi long short işlemlerimi, analizlerimi paylaşıyorum. Bot sinyallerimiz de yakında bağlanacak. Üzerine hala çalışıyoruz.
Biraz gecikti biliyorum ama yine de bot sinyallerimizi ayarladıktan sonra onu da Trade Base'e bağlayacağız. Bot sinyalleriyle de yine long short işlemlerimizi biraz daha otomatikleştirerek daha karlı bir ilerleyen süreç inşa etmeye çalışacağız arkadaşlar. Genel olarak bu videoda anlatmak istediklerim bu kadardı. Eğer kanala hala abone değilseniz abone olmanızı, videoya da yorum, beğeni bırakmanızı rica ediyorum. Katıl üyesi olarak da farklı avantajlardan yararlanabilirsiniz. Öyleyse bu videomuzun da böylece sonuna gelmiş olalım. Bir başka videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.